Merhaba, ben U A T V'den Haber Nabzi. Ben Henry Keenan. Katıldığınız için teşekkür eder, programımıza hoş geldiniz deriz. Beyaz Saray, bugünkü bölümde Ukrayna'da barışa yönelik olumlu beklentiler görüyor. Witkoff, Putin'le gizlice neyi görüşecek? Rusya'ya yönelik baskılar artıyor, Ukrayna'ya Rus F S B'nin ortakları tarafından daha fazla güç veriliyor ve askeri üs hedef alınıyor. Rusya savaşa gücü yetmiyor, askerler ödemelerin kesilmesiyle isyan ediyor. Bir dizi müzakerenin ardından barış planı önemli ölçüde revize edildi ve şimdi daha iyi görünüyor. Bu Ukrayna Cumhurbaşkanı tarafından Fransa lideri Emmanuel Macron ile düzenlenen ortak basın toplantısında ifade edildi. Volodymyr Zelenski'ye göre Ukrayna heyeti A B D ile yapılan diyaloğun tüm ayrıntılarını kendisine rapor ediyor. Elbette temel konulardan biri toprak meselesi oldu.
Müzakere ekiplerimize teşekkür ediyorum. Plan daha iyi görünüyor. Genel bir fikir vermek gerekirse topraklar da dahil olmak üzere çeşitli konuları tartıştık. Görüşme altı buçuk saat sürdü. Müzakereler devam ediyor ve A B D müzakereciler vizyonlarını bizimle paylaştı. Ayrıca kendi bakış açılarını Rus tarafıyla da paylaşmak istiyorlar. Tam anlamıyla geri bildirim alıyoruz. Heyetimizden geri bildirim alıyorum. İrlanda'ya uçacaklar ve bu müzakerelerde nerede olduğumuzla ilgili bana adım adım bir güncelleme verecekler. Ve anladığım kadarıyla A B D Ruslardan da buna karşılık gelen bir tepki alacak. Daha sonra A B D ile bir görüşme yapmayı bekliyoruz. Başkanla ana konular hakkında.
Ayrıca Donald Trump'ın yönetimi Rusya'nın Ukrayna'ya karşı yürüttüğü savaşı sona erdirme şansına olumlu bakıyor. Bunu Beyaz Saray basın sözcüsü Karoline Leavitt açıkladı. Ona göre başkanın ekibi barışçıl bir çözüm için her türlü çabayı gösteriyor. Leavitt, Florida'da Ukrayna ile Amerika Birleşik Devletleri arasındaki müzakereleri verimli olarak nitelendirdi.
Bu, bu yönetimin uyguladığı türden bir mekik diplomasisi. Her iki tarafla da eşit şekilde konuşuyoruz. Görüşlerimizi kağıda baktık. Bu maddeler oldukça detaylandırıldı. Ama detaylara gelince müzakerecilerin müzakere etmesine izin vereceğim. Ama kendimizi oldukça iyi hissediyoruz ve bu savaşın nihayet sona ereceğine dair umutluyuz.
Savaş Araştırmaları Enstitüsü, Rus diktatör Vladimir Putin'in A B D ile yapacağı görüşmede Ukrayna'ya ilişkin barış planı şartlarını reddedeceğine inanıyor. A B D özel temsilcisi Steve Witkoff ile bugün yapılacak görüşmede. Kremlin, A B D-Rusya görüşmesinin sonuçlarının kamuoyunda tartışılmasını önlemek için şartları belirliyor. iki Aralık'taki görüşmede muhtemelen Rusya'nın A B D'nin barış teklifini reddetmesini gizlemek amacıyla ve Ukrayna'nın, enstitünün savaş araştırması bunu düşünüyor.
Bu hafta diplomasi açısından çok kritik. Bu açıklama, A B Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Kaja Kallas tarafından A B Savunma Bakanları toplantısı öncesinde yapıldı. Ona göre Ukrayna'nın pozisyonunu mümkün olduğunca güçlendirmek ve Rusya üzerindeki baskıyı artırmak gerekiyor.
Korkarım ki tüm baskı mağdura, yani Ukrayna'ya tavizler vermesi ve yükümlülükler üstlenmesi yönünde olacak. Oysa biliyorsunuz, barış sağlamak için odağımızı kaybetmemeliyiz. Aslında bu savaşı başlatan Rusya ve savaşı sürdüren de Rusya. Ve Rusya her gün sivilleri ve sivil altyapıyı hedef alarak mümkün olduğunca fazla zarar vermeye çalışıyor. Yani evet, bundan korkuyorum. Tüm baskının daha zayıf tarafa, yani Ukrayna'ya yükleneceğinden korkuyorum. Çünkü Ukrayna teslim olduğunda bu savaşı durdurmanın en kolay yolu bu. Ama bu kimsenin çıkarına değil. Ne Ukrayna'nın, ne Avrupa Birliği'nin, ne de küresel genel güvenliğin çıkarına.
İtalya hükümeti Ukrayna için on ikinci askeri yardım paketini onayladı D İ C. Bu paket ülkenin Savunma Bakanı Guido Crosetto tarafından imzalandı. Belge, Kiev'e araç, malzeme ve askeri ekipman transferine izin veriyor. Liste, İtalyan Silahlı Kuvvetleri Genelkurmay Başkanlığı tarafından hazırlanan gizli bir belgede yer alıyor. İçeriği önceki durumlarda olduğu gibi güvenlik gerekçesiyle yayımlanmadı. Ancak şunu belirtmek gerekir ki tam kapsamlı işgalin başlangıcından bu yana Meloni hükümeti Ukrayna'ya on bir askeri yardım paketi gönderdi. Toplamda üç milyar euro. Ukrayna'nın hava savunmasının güçlendirilmesi, NATO Genel Sekreteri Mark Rutte ve Ukrayna Savunma Bakanı Denis Şmihal tarafından ele alındı. Görüşmeleri dün Brüksel'de gerçekleşti ve taraflar ayrıca cephe hattındaki durumu ve Ukrayna Hava Kuvvetleri'nin öncelikli ihtiyaçlarını da görüştü. Şmihal sosyal medyada bilgi verdi.
Ana konu hava savunmasının güçlendirilmesi. Rus füze ve insansız hava aracı saldırılarına karşı koymak için ek sistemlere ve bu sistemler için füzelere ihtiyaç var. Ayrıca istikrarlı tedarik için kritik öneme sahip olan Pearl İnisiyatifi'nin rolüne de özel bir vurgu yapıldı. Ukrayna'nın savunma sektörünü NATO standart ve ilkelerine uyarlamaya devam ettiği ve ortaklarla birlikte ortak projeleri hayata geçirdiği vurgulandı. Ukrayna Savunma Bakanı Denis Şmihal Telegram'da paylaştı.
Fransa ziyareti sırasında Ukrayna Cumhurbaşkanı, Ukrayna Cumhurbaşkanı, Mirage ve Rafale savaş uçaklarını üreten bir navigasyon şirketinin üretim tesislerini ziyaret etti. Volodymyr Zelenskyi fabrika yönetimiyle görüşmeler yaptı, işbirliği olanaklarını tartıştı ve Ukrayna'nın Kasım ayında imzalanan deklarasyon kapsamında Fransa'dan almayı planladığı çok amaçlı savaş uçağının teknik özelliklerini inceledi.
Gece saatlerinde saldırı dronları Rusya'nın Çeçenistan bölgesindeki askeri bir noktaya saldırı düzenledi. Yerel sakinler saldırının F S B yani Federal Güvenlik Servisi binasında hasara yol açtığını ve ayrıca Guidermes'teki Ahmat Birlikleri üssünü hedef aldığını bildiriyor. Ahmat Taburu, Çeçenistan Cumhuriyeti'nde konuşlu ve Çeçen lider Ramzan Kadirov'un doğrudan kontrolü altındaki çeşitli askeri ve polis birimlerinin ortak adıdır. Eskiden bu birimlerin çoğu Rusya İçişleri Bakanlığı'nın ulusal muhafızlarına bağlıydı. Ahmat birimleri Ukrayna'ya karşı yürütülen geniş çaplı savaşta aktif olarak yer almakta, muharebe operasyonları yürütmekte ve aynı zamanda ablukaya alma ve propaganda faaliyetlerinde bulunmakta. Dünyanın ikinci ordusu olan Rus ordusu tam da böyle savaşır, düşmanı gizli silahı olan Rus askerlerinin cesetleriyle adeta bombalayarak. Bin yıl önce de olsa, yüz yıl önce de, bugün de fark etmez, Rus hükümeti için değişen bir şey yok. Geçmişten bugüne kadar Rus Çarlığı kaç savaşta kaç kişinin öldüğüne asla aldırış etmemiştir. Bunu biz biliyoruz, tarih biliyor, artık siz de biliyorsunuz ve Kremlin de bunu en az bizim kadar iyi biliyor. İşte bu yüzden Kremlin her Rus hayatı için yaralı ya da ölü para ödüyor ya da daha doğrusu eskiden ödüyordu. Rus ordusuna katılan herkes elbette ölmemeyi umuyordu. Ama bunun yerine bir başkası ölüyordu ve onlar da sözleşme imzaladıkları için sunulan prim ödemelerini alabileceklerini düşünüyordu. Artık umut için daha fazla yer var çünkü Rusya'nın bütçesinde askerlerine ödeme yapacak para kalmadı. Rusya'nın top yemi tedarikçilerinden biri olan Yakutistan, fon yetersizliği nedeniyle tüm askeri primleri dondurdu. Bu ilk kez gözle görülür bir bütçe. Putin'in savaşı ve ardından gelen seferberliğin yol açtığı Rusya'daki çöküş, hatta Rusya Maliye Bakanı Ivan Alekseyev bile durumun vahim olduğunu kabul etti. Eskiden yaralanma tazminatı sekiz bin üç yüz dolardı, ölüm ise biraz daha fazlaydı, on bir bin dolar. Şimdi bunlar da askıya alındı, askerler Ukrayna'da bedavaya ölüme gönderiliyor. Yine de Rusya Devlet Duması'nın bunda bir sakınca gördüğü yok gibi.
Genel gidişat pek sağlıklı değil ve ülkenin kaynaklarının yavaş yavaş tükendiği sonucuna varılabilir. Yine de eminim ki gerçek vatanseverler için ana vatanı savunmada para birinci motivasyon olmamalı. Alexey Juravlyov, Devlet Duması Savunma Komitesi birinci Başkan Yardımcısı.
Tabii ki yoldaş öyle olmamalı ama hala öyle. Korkunç Rus gerçeği şu ki savunma sanayisi çöküyor. Mesela Yaroslav Tersanesi. Çıkarma ve devriye gemileri inşa eden bu tersane Eylül sonundan beri sekiz yüz elli işçisine maaş ödemedi. Neden? Çünkü Savunma Bakanlığı ödemelerin hepsini bir anda durdurdu.
Tersane iki bin on dokuzdan beri A B ve A B D yaptırımları altında faaliyet gösteriyor. Bu da durumu daha da kötüleştiriyor. Kısacası para yok. Rusya zaten yükü altında ezilen bölgesel bütçelerle büyük bir savaşı sürdürmeye çalışıyor, durum da öyle. Çöküşün ilk dalgası Moskova'nın top yemi olarak alışık olduğu bölgelerde zaten başladı ve daha fazla dalga geliyor. Rusya'da yüzden fazla küçük kasaba ve yerleşim yeri yakın gelecekte tamamen yok olabilir. Gençler göç ediyor, gelecek umutsuz ve giderek kötüleşiyor, altyapıysa çöküyor. Moskova Times insanların sadece paradan değil, aynı zamanda temel yaşam koşullarından da yoksun olduğunu belirtiyor. Aynı zamanda Kremlin on milyarlarca, trilyonlarca rubleyi doğrudan Ukrayna'ya karşı yürütülen savaşa, savaş bölgesine akıtıyor. Burada ekipman ve kaynaklar yok ediliyor. Bazen bu kaynaklar kullanılmadan bile daha hızlı bir şekilde yok oluyor. Meslektaşlarım Putin'in her şeyle savaşa girme politikasının sonuçlarını sizin için aktarıyor.
Rusya, otomobil yedek parçası konusunda ciddi bir kıtlıkla karşı karşıya. Kremlin yanlısı medya bile zorunlu trafik sigortası kapsamında yapılan onarımların her yerde geciktiğini kabul ediyor. Sadece iki bin yirmi beş yılının Ocak-Eylül ayları arasında Finansal Ombudsman yüz bir bin şikayet aldı. Bu bir önceki yıla göre yüzde on altı daha fazla ve iki bin yirmi ikiden bu yana rekor bir sayı. Sigorta şirketiyle anlaşmalı servislerin yedek parça teslimat sürelerinin uzunluğu nedeniyle onarım yapmayı reddettiği vakalar var. Çünkü onarımlar yasal olarak belirlenen süre içinde tamamlanamıyor ya da bazen hiçbir gerekçe gösterilmeden reddediliyor. Çoğu zaman yasa dışı çözümler öneriliyor. Servis istasyonu elli kilometreden daha uzakta olabiliyor ya da onarımlar otuz gün yerine yüz yirmi gün sürebiliyor. Oldukça yaygın Avrupa ve Japon markalarının sahipleri sadece bölgelerde değil, Moskova'nın kendisinde bile zorluklarla karşılaşıyor. Rusya devletiyle bağlantılı bir medya kuruluşunun yayınında. Rus yetkililerin yedek parça sıkıntısını gidermek ya da genel olarak halkın yaşamını iyileştirmek gibi bir niyeti yok. Putin'in tüm çabaları orduya gidiyor. iki bin yirmi altı bütçesini ve üç yıllık planı imzaladı. Bu planda tüm harcamaların neredeyse üçte biri Sovyet döneminden bu yana rekor bir oranla doğrudan askeri ihtiyaçlara ayrılmış durumda. Ordu ve silah alımları için neredeyse on üç trilyon ruble ayrıldı. Bir diğer neredeyse dört trilyon ruble ise sözde Ulusal Güvenlik Kalemi, İçişleri Bakanlığı, Rosgvardiya, özel servisler ve cezaevi sistemi için ayrılmış durumda. Toplamda güç bloğu ülkenin tüm bütçesinin yüzde otuz sekizine denk gelen on altı buçuk trilyon rubleden fazla alacak. Vergiler açıkça artırılıyor, yani vatandaşlardan alınan harçlar yükseltiliyor. Ve bu sadece otomatik olarak tüm ürünlerin fiyatına yansıyacak olan K D V artışı değil. Bunun yanında bir sürü ek harç da icat ettiler. Küçük işletmeler üzerindeki vergi yükü artıyor. Ve tüm bunlar, evet, askeri endüstriyel kompleksin çıkarına yapılıyor. Askeri endüstriyel kompleks Ruslar için hiçbir şey sunmuyor. Ürettiği her şey anında Ukrayna topraklarında buharlaşıyor.
Kremlin askeri harcamaları sadece uzatmakla kalmayıp artırırken Rusya'nın sosyal alanı daha da dibe batıyor. Sibirya Railway projesinin hesaplamalarına göre Ukrayna'ya karşı yürütülen savaşın bir günü yaklaşık otuz milyar rubleye mal oluyor. Bu da ortalama bir Rus şehrinin yıllık bütçesi demek. Bu arada ülkedeki her yirmi okuldan biri ısınmaya, akan suya ya da hatta kapalı tuvalete bile sahip değil. En kötü durum Murmansk bölgesinde. Orada okul binalarının yüzde yetmiş yedisine kadar olan kısmı büyük onarıma ihtiyaç duyuyor. Kirov bölgesinde bu oran yüzde altmış dokuz, Karelya'da ise yüzde altmışmış. Projenin vardığı sonuca göre savaşın bir günü Rusya bütçesine iki yüz ila üç yüz öğrencilik yeni bir kırsal okul inşa etmekten yüz altmış kat daha pahalıya mal oluyor. Bu tam bir paradoks.
Zaten iki bin yirmi altı yılına kadar yeni bir okulun açılmayacağı şimdiden belli. İnşaatlar durdu. Neye şaşırıyoruz ki? Yetkililer bölgemizin bütçe krizi içinde olduğunu söylüyor. Yakında yardımlar ve maaşlar için bile yeterli para kalmayacak. Yetimlere konut verilmiyor. Gençler yoksulluk yüzünden ve konut sıralamasında öne geçmek için savaşa gidiyor. Elena, Sludyanka sakini Radio Free Europe'un bir yayınından.
Bölgelerin kronik olarak yetersiz finanse edilmesi ve gençler için hiçbir gelecek umudu olmaması nedeniyle yüzlerce küçük Rus kasabası basitçe yok olma riskiyle karşı karşıya. Bu Rusya Kamuoyu Araştırma Merkezi'nin bir raporunda belirtiliyor. Gençler, iş olan ve en azından normal bir yaşam şansı bulunan yerlere topluca göç ediyor. Yaşlı nesil ise yavaş yavaş yok oluyor. Küçük kasabalara neredeyse hiç yeni sakin gelmiyor. Raporun yazarları bunun nedeninin sadece düşük maaşlar olmadığını belirtiyor. Küçük kasabalar kötü altyapı, hizmet eksikliği ve gerçek bir gelişme imkanının olmamasından dolayı boğuluyor.
Savaşın ortalama bir Rus vatandaşa gerçekte neye mal olduğu. Bence birçok kişi bunun bir sorun olduğunun farkında. İnsanlar öldüğünde bunlar kişisel sorunlar oluyor. Bunlar artan fiyatlarla ilgili sorunlar. Ve bunlar genel olarak normal yaşam koşullarıyla ilgili sorunlar.
Moskova Times'ın yazdığına göre Rusya'da bin yüz yirmi şehir var ve bunların yüzde yetmişinden fazlası elli binin altında nüfusa sahip küçük şehirler. Bu tür kasabalarda şu anda yaklaşık üç buçuk milyon insan yaşıyor ancak son on yılda sayıları üç yüz on dört bin azaldı. Araştırmacılara göre Rusya önümüzdeki yıllarda yüz yirmi dokuz küçük kenti kaybedebilir. U A T V News'dan Nikita Skoblakov tarafından bildirildi.
Bugünlük bu kadar yeter sanırım. Ben Henry Kim. İlginiz ve Ukrayna'nın yanında kararlı duruşunuz için çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böylece gelişmeleri kaçırmazsınız. Dünyada neler olup bittiğini Ukrayna bakış açısıyla biz U A T V olarak size aktarıyoruz. Teşekkürler. Hoşça kalın. Yarın görüşmek üzere.